Yaşam ve çalışma koşullarımız her geçen gün ağırlaşıyor. Ücretlerimiz yerinde sekiyor ama her gün her şeye zam gelmeye devam ediyor. Aldığımız ücretler erimeye devam ediyor. Bizleri açlığa, yoksulluğa, sefalete terk etmiş durumdalar. Patronlar pandemi sürecinde karlarına kar katarken biz işçi ve emekçiler ölümle yaşam arasında kaldık. Bizlerin yapması gereken mücadele etmektir. Emeğimize, hakkımıza, geleceğimize sahip çıkmaktır. Bizler ancak ve ancak çalışma koşullarımızı birlikte mücadele, mücadele ederek değiştirebiliriz. Biz işçi ve emekçiler haklarımızı, taleplerimizi haykırmalıyız. Yan yana gelen emek örgütleri, sendikalar, siyasi partiler emeğimiz ve özgürlüğümüz için işçi mitingi düzenliyor. Bizler oraya gitmeli ve taleplerimizi haykırmalıyız. Sizleri yirmi dört Ekim'de Kartal Meydanı'nda bekliyoruz. Bizler mücadele etmek zorundayız. Bizler çocuklarımızın geleceği için, kendi geleceklerimiz için mücadele etmeliyiz. Emeğimize, hakkımıza sahip çıkmalıyız.